Jeneratörleri senkronize etmek için arkadaşlar öncelikle senkronizasyon panosunu bulmanız gerekiyor. Bulduk. Burada sıfırda kapalı pozisyonda 1'de 1 numaralı jeneratör devreye almak isterseniz 2 numaralı jeneratör, 3 numaralı jeneratör, 4 shaft jeneratör, 5 emergency jeneratör, 6 couple breaker devreye almak için paralellemede hangisini devreye alacaksanız buradan işaretliyorsunuz. Yani oraya getiriyorsunuz. 2 numaralı jeneratörü devreye alacaksınız. Manuel devreye alacaksanız 1 numaraya getiriyorsunuz. Manuel hand pozisyonunda. Frekansını nereden ayarlıyoruz? 1 numara, 2 numara, 3 numaranın frekansları buradan ayarlıyoruz. Frekansları aynı olduğu noktada tam üst noktadayken CB10 şalterine basıyoruz. 2 numara jeneratör paralellenmiş oluyor. Ondan sonra jeneratör devreden çıkaracaksak mesela bir devrede ise 1'i azaltıp 2'yi sağ tarafa doğru çevirip 2'yi arttırıyoruz. Yükü 2 numaranın üzerine veriyoruz. O zaman ne yapmamız lazım? 1 numaralı jeneratörü yükünü boşalttık. Kilowatt 0 olduğu zaman CB off düğmesine basarak kompakt şalteri kapatıyoruz. Jeneratör soğuduktan sonra stop edip jeneratörü kapatıyoruz arkadaşlar. Burada da şemasal olarak shaft jeneratörünün bağlantılarını göstermişler. Shaft jeneratörünü de devreye alırken aynı şekilde 1 numara manuel, 2 numara otomatik. Manuel devreye alacaksak CB10 şalterine basıyoruz. Shaft jeneratöründe arkadaşlar direkt frekans ayarı yapamadığımız için, makine devreyle ayarlandığı için atıyoruz. 1 numara devrede ise 1 numaranın yükünü azaltıyoruz. Frekansları aynı olduğu anda üst noktadayken hemen shaft jeneratörü start'a basıyoruz. Arkasından 1 numaranın yükünü düşürüyoruz ve 1 numara jeneratör nerede? 1 numara jeneratörün CB off şalterine basıyoruz. Daha sonra 1 numara soğuduktan sonra jeneratörü kapatıyoruz. Bu şekilde shaft jeneratörüne geçişler, shaft jeneratöründen çıkışlar bu şekilde ayarlanıyor arkadaşlar. 2 numaranın 0, 1'de manuel, 2'de otomatik. Otomatik geçişlerde gene hangi jeneratörden ayarlayacaksanız ayarladığınız zaman otomatik geçişi kendisi yapıyor arkadaşlar. Ama CB10'a basmak gerekiyorsa bazen sistemde CB10'a basıyorsunuz. Ondan sonra otomatik geçiş başlatılıyor. Bu şekilde mutlaka jeneratörlerin yağını suyunu kontrol ettikten sonra geçişlerini kontrol etmenizde fayda var. Shore Connect dışarıdan bağlantı alındığında şu an çalışan jeneratör var. 3 numara jeneratör çalışıyor. 3 numara jeneratör devrede, şalteri açık pozisyonda, otomatik olarak devreye alınmış. Kaç amper, kiloamper çektiğini, kaç kilovolt çektiğini gösteriyor arkadaşlar. Şu an 140 kilowatt elektrik yükü var jeneratörde. Maksimum 570 kilowatt'a kadar jeneratörler oldukça büyük. Çektiği kilowattları görebiliyoruz.